Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Çektiğim videolarınız hoşuma, hoşunuza gidiyorsa kanala abone ol, bildirimler aç, beğen ve paylaş. Ve bugün, bu yılki e, abone amacım tam beş bin abone olmak arkadaşlar. Hadi bakalım, sevenler desteklesin, sevmeyenler desteklemesin arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Evet, bugünkü e, anlatacağım site görev yaparak para kazanma sitesi arkadaşlar. Evet, uygulamamızın ismi bu arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. İlk önce kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kayıt ola tıkladınız. Kayıt ola tıkladıktan sonra buraya bir kullanıcı adı, e-mail adresi, şifre, cinsiyet, referans kodu. Arkadaşlar birini tanıdığınız birinin referans kodunu girin. Hem o kazansın hem siz kazanın. Benim referans kodumu yazmanıza gerek yok. Buraya tıkla, tik koyduktan sonra sonra deyip kayıt işlemini gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra şuradan giriş yapa tıklıyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben girip geliyorum. Evet arkadaşlar, kullanıcı adı ve şifremi yazdım. Şimdi giriş yapalım. Evet, benim internetim çok yavaş olduğu için e, ben yavaş giriyorum arkadaşlar. Evet, burada e, benimle ilgili bilgiler yazıyor arkadaşlar. Puanım dört yüz kırk puan. E, aktif görev sayısı yazıyor arkadaşlar. üç yüz otuz beş. Toplam üye sayısı da burada yazıyor arkadaşlar. Burada görevler var. Bu görevleri yapıp puan kazanıyorsunuz. Bu puanlarla para çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada bir sürü görev var. yirmi bin puan e, yirmi T L arkadaşlar. Ona göre. Ha, site sonradan günceller, değiştirir. Onu bilemem. Şimdi görevi nasıl yapıyorsunuz? Buradan katıl var. Bak burada görevler var. Burada katıl var. Katıla tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bakın burada e, görevi nasıl yapacağınız yazıyor arkadaşlar. Bak. Görevin adı iOS uygulama yorum Paypix. E, görevin puanı bakın şurada adet başına puan yazıyor. sekiz yüz elli puanmış. Bakın uygulamaya gitmek için buraya tıklıyorsunuz. Buradaki görevleri yapıyorsunuz. Tamam mı? Ve buradan kanıt gönderiyorsunuz. Arkadaşlar isteseniz de e, açıklamada yazabilirsiniz. Zorunlu değilmiş. Evet.
Uygulamaya gidelim. Hayır, gitmeyelim. Buradan hemen ana sayfaya gidelim. Evet. Burada uygulamamızın şeyi var arkadaşlar. Ee, tema değiştirebilirsiniz. Bak be-, beyaz. Gözünüz yorulmasın diye akşam yapabilirsiniz. Burada bildirim şeyi var. Evet. Burada bildirimleri de görebilirsiniz. Burada ayarlar var. Burada bakın, a, telefon numaramı da görüyorsunuz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Beni arayabilirsiniz yani, sıkıntı yok. Burada çıkış var. Burada da şöyle bir menü var. Bakın görevler var. Görevlerim var. Bakın. Evet, görevler kısmı. Bak buradaki görevleri yapmışsın, gördünüz mü? Evet. Market kısmı var işte arkadaşlar. Buradan da e, alışveriş yapabiliyorsunuz. Bakın e, Google Play kodu var. elli T L değerindeymiş. Burada puan, puan değeri yazıyor. U C var. P U B G Mobile U C üç yüz yirmi beş U C yetmiş beş binmiş arkadaşlar. İnleyer karta ödeme var. yirmi T L bakiye. Evet. yirmi altı binmiş arkadaşlar. Evet. Başka ne var? Siparişlerim var burada. Hemen burada anketler var. Bakın burada anket bölümü de var. Ama şu anda boş herhalde. Günlük bonusunuzu da alın arkadaşlar. Evet. Tamam arkadaş. Finansal bölümü var. Ödeme talebi. Bakın buradan da ödeme talebi e, verebiliyorsunuz. Evet. Burada puanınızı şurada bakın. Şuradan e, puanınızın para durumunu görüyorsunuz. Papara var. Banka hesabı var. Bakın. Bakın. Banka hesabı çekme limiti elli binmiş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakın buraları dolduruyorsunuz. Ve Papara da var arkadaşlar. Burada yirmi beş binmiş arkadaşlar. Alt limit yirmi beş binmiş. Evet. Buraları dolduruyorsunuz arkadaşlar. Başka ne var? Referans sistemi var arkadaşlar.
Evet. Burada referans linkiniz var arkadaşlar. Referans linkinizle kayıt ettirdiğiniz üyelerin her birinin yaptığı görevlerin kazancından yüzde on alırsınız. Kayıt ettirdiğiniz üyeler bu, e, bu kar düşmez, düşülmez. Tamamen kazanç odaklı bir sistemdir. Referans kodunuz istediğiniz kadar üye edinebilirsiniz. Burada da referans kodunuz var arkadaşlar. Evet. Başka. Burada da site ile ilgili bilgiler var. Üye olurken veya daha sonra bir ücret ödeyecek miyim? Üye olurken veya daha sonra ücret ödeyecek misiniz? Burada e, site ile ilgili bilgiler var. Benim anlatmadığım ya da anlatmayı unuttuğum konuları buradan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Buradan görevler yapalım. Evet. Şimdi sizinle bir görev yapalım arkadaşlar. TikTok. Ee, evet. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar yapabileceğim bir görev arıyorum şu anda. Heh. Bakın. YouTube abone diyor. Bakın buradan katıla tıkladık. E, puan yetmiş beşmiş. Bakalım. Bak burada yazıyor. Kanala abone ol görevi tamamla. Abone olduğuna dair e, kanıt iletmeniz yeterli diyor. Şöyle tıklıyoruz ve kanala yönlendiriyor. Evet. Abone olduk. Fotoğrafını çektik arkadaşlar. Evet. Evet. Tamam. Evet. Dosyayı seçelim buradan. Gönderdik. Açıklama yazmama gerek yok. Kanıtımızı gönderiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Ee, çekmek istediğiniz, yani şu abi şu sitenin de videosunu çek diyorsanız aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ya da kardeşim ya da ablacığım ya da ee, yeğenim şu videoyu da çekersiniz derseniz aşağı yorum olarak yazın. Evet, bugünkü amacım beş bin aboneye ulaşmak. Sizce ulaşabilir miyim?
Ya da ulaşamaz mıyım? Yorum kısmına yazın. Ben siteyi anlattım arkadaşlar. Tamamen sizin gayretinizle. Buradan para çekmek de sizin elinizde, çekmemek de sizin elinizde. Tabi bunun gibi bir sürü site var arkadaşlar Google Play'da. Ben linkini aşağı bırakırım. Kullanmak isteyen kullanır, kullanmak istemeyen kullanmaz. Ha değer mi değmez mi onu ben bilemem arkadaşlar. Boş vakitlerinizi değerlendirin arkadaşlar. Ama arkadaşlarınızla e, ve sevdikleriniz kişi, kişilerle vakit geçirmenizi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.